Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Olympos'a doğru giriş gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 4 dakika sonra Olympos'ta olmuş olacağız. Kemer'den yola çıktık. Olympos'a geldik. Hemen hemen bir yarım saat sürdü herhalde. Yarım saat 40 dakika kadar.
45 dakika sürdü.
Bir yolculuğumuz oldu. Sağlı sollu butik oteller, marketler, turistik bölge. Girişler öyle zannediyorum ki müze kartla. Yine ona da emin olduktan sonra da zaten videoda gerekli bilgilendirmeyi yaparız bir diğer videomuzda. Sağ tarafımızda Türkmen ağaç evleri. Ya açıkçası bu yollar, ben ilk defa Olympos'a geliyorum. Bu yollar yani bir turistik bölge için çok çakıllı, çukurlu, çukurlu geldi bana.
Bana da ya burası.
Yani niye acaba böyle yapılmış? Buradan da zaten bir dere akıyor herhalde yoldan. Bilmiyorum, belki de başka bir yolu mu vardır diyeceğim de yok, hayır, yani direkt bu yol. Kumluca Belediye Başkanımız Welcome to Olympos demiş buradaki tabelada.
500 metre sonra hafif sola dönün.
İlerlerde de acaba park yeri mi bulunmaz? Neyse bir gidelim bakalım, bulamazsak.
Sol tarafta yine pansiyonlar, tekne turları, market. Bir kalabalık geliyor. Seçimle alakalı olabilir diye düşünüyorum. Şu anda seçim dönemine de yakınız.
Kılıçdaroğlu'na benziyor sanki.
Bugün 30 Nisan, 14 Mayıs'ta da Cumhurbaşkanlığı seçimi var.
Bu kim hakikaten ya?
Belki bilmiyorum.
Baksana Doğan Haber Ajansı falan, hani bir şeye denk geldik sanki ama tanımıyorum ben adamı.
Yani sanki simalar tanıdık gibi ama zaten evet, siyasi biri muhtemelen. Bakarız arabalardan falan çıkartırız kimmiş. Belki bilmiyorum, Antalya Belediye Başkanı'dır veya Kumluca Belediye Başkanı mıdır diyeceğim.
Ama Doğan Haber Ajansı falan ya,
Gerçi jandarma araçları burada. 06 plakalı bir araç var. Belki milletvekilidir.
Hafif sola dönün, sonra arabanızı park etmeye hazırlanın. Buradan hedefinize yürümeniz gerekecek.
Evet, Olympos şu anda burası. Burada artık arabayı bırakmamızı navigasyon söylüyor. Burada taksiler vardı. Minibüs bekleme alanı aynı zamanda.
Burası otopark.
Evet, müze kart diyor. Müze kartlı giriliyormuş arkadaşlar. Arabaya yer bulup bir sonraki videoda da içeriği göstermiş oluruz. Şu araç çıkıyor ama buraya park edilir mi acaba?
Yasak diyor şurada da park etme.
Evet. Zaten oraya duba koyuyoruz herhalde. Evet arkadaşlar, biz de aracımızı park edip size içeriği göstereceğiz. Evet arkadaşlar, Olympos'un içine girdik. Ve buradaki gezimiz devam ediyor. Şu anda tarihi yollardan yürüyoruz. 5. 6. yüzyıllarda kurulmuş bir şehir. Denize karşı büyük bir kalesi var. Tapınakları, kiliseleri var. Mezarlıklar var. Bu şekilde büyük taşlar. Evet. İşlemeler, oymalar gerçekten güzel işçilikler var taşların üstünde. O dönem için gerçekten bir insanın büyük bir mesai harcaması gerekir bu işlemeleri gerçekleştirmek için.
Olympos gezimiz devam ediyor tüm hızıyla. Böyle ince sokakları var şehrin içinde. Böyle geçişler mevcut. Aslında iki kişinin yan yana geçebilmesi için dar alanlar.
Do you see gold? Gold, gold, this is gold, yeah.
Anıt mezarlar bu şekilde, büyük anıt mezarlar mevcut.
Ты хочешь, чтобы она так пришла? Он хочет, чтобы зашла туда и взять фотку дерево него. Ляля маленькая.
Evet, anıt mezarın iç tarafı. Tabii mezarlar zarar görmüş, içleri açılmış. Duvarlar bu tarafa gelmemesi için destekleyici saclar yerleştirilmiş. Fizikini korumak adına.
Cheese. I have like a whole range of collection of cheese. I have a lot of like
Gel gidelim mi?
Yok ya.
Bak şimdi göstereyim. Çöpler varmış orada. Çöpü oraya
Babam nereye gidiyor anne? Anne.
Buraya Turizm Bakanlığımızın Olympos Kazı ve Restorasyon projeleri kapsamında yapmış oldukları çalışmanın tanıtımı gerçekleştirilmiş. Karşı tarafta yine kalıntılar mevcut. Yollar engebeli olduğundan dolayı biraz sarsıntılı bir görüntü oluşuyor. Evet, doğası gerçekten harika Antalya bölgesinin.
Baba keşke ben bu havuza insem. Keşke
Açıkçası Olympos'ta güzergahtan arabayla gelirken çok fazla çukurlu, çakıllı yollar mevcut. Yani böyle bir turistik bölgenin yolunu belediyenin düzenlemesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok fazla turist çeken bölge. Siz de görüyorsunuzdur görüntülerde.
Fakat Olympos geliş yolu gerçekten bakımsız kalmış. Kumluca Belediyesi'ne bağlı bir mekan. Otopark da aynı şekilde.
Hep bira içiyor artık, çok hani şey yapmış.
Yani otopark girişinde bir ücret var ama otopark zemini hiç hoş değil. Araba için keskin taşlar mevcut. Arabanın lastiklerine de zarar veriyor. Zaten giderken de çok konforsuz bir yol. Otoparkın zemini. Orası düzeltilmeli. Geliş yolu düzeltilmeli. Ama bu bölgenin doğası da gerçekten harika. Evet arkadaşlar, buradan aktaracaklarımız bu kadar diyelim şimdilik. Tekrar başka bir videoda görüşmek için. Görüşmek üzere diyelim.